Dinlemesini bilenin söyleyeceği de olur. Radyo Kassel kulaktan girer, beyinde kalır.
Ihr hört weiterhin das freie Radio Kassel. Es folgt eine Sendung auf Türkisch, das Radio Kassel.
Radyo Kassel Info Magazin. Talat Kaya.
İyi günler değerli dinleyiciler. Bugün yirmi beş Kasım Salı. Radyo Kassel'den merhaba. Almanya'da ev içi şiddet artıyor. Almanya'da kadınlar her üç dakikada bir ev içi şiddete maruz kalıyor. Bugün yirmi beş Kasım kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele günü. Ancak rakamlar gösteriyor ki durum giderek ağırlaşıyor. Federal Kriminal Daire'nin yeni yayımladığı rapora göre ev içi şiddet vakaları geçen yıl yüzde üç virgül sekiz artarak iki yüz altmış altı bin vakanın üzerine çıktı. yüz doksan biri yakın çevrelerindeki kişiler tarafından olmak üzere üç yüz sekiz kadın öldürüldü. iki bin yirmi dört yılında toplam sekiz yüz elli dokuz kadın ve kız çocuğu öldürme girişimi veya cinayet suçunun hedefi olmuştu. Almanya'da her üç dakikada bir kadın partner şiddetine maruz kalıyor. Vakaların yüzde beşten azı polise bildiriliyor. Kadın sığınakları, danışma merkezleri ve önleme programları bütçe yetersizliği nedeniyle sürekli kriz halinde. Bu durum şiddet mağduru kadın ve kız çocuklarının barınma, sağlık ve sosyal hizmetlere erişimini daha da zorlaştırıyor. Şiddetsiz ilişki, rıza kültürü ve farkındalık eğitimleri çok sınırlı. Uzmanlara göre özellikle genç yaşta verilen bu eğitimler uzun vadeli şiddetle mücadelede kritik öneme sahip. Diyakoni Almanya'dan Elke Ronneberg'e şiddetten korunma bir bütçe meselesi olamaz. Hükümet şimdi yatırım yapmak zorunda diyor. Şiddet vakaları artarken yardım alma şansının azalması endişe verici. Yeni öz belirleme yasası teorik olarak ayrımcılığa karşı korumayı güçlendirse de trans kadınların kadın sığınaklarına erişimi birçok bölgede hala belirsiz. Uzmanlara göre bağlayıcı standartlar olmazsa trans karşıtı şiddet görünmez kalmaya devam edecek. Bu yıl şiddet yardımı yasası güncellendi. Şiddetten koruma yasasında değişiklikler başladı.
Yeni düzenlemelerle birlikte failler için elektronik kelepçe uygulaması geliyor. iki bin otuz ikiden itibaren her kadının ücretsiz kadın sığınağı ve danışmanlık hakkı garanti altına alınacak. Ancak iki bin otuz ikiden itibaren, yani yedi yıl sonra, peki bu yedi yıl içinde ne olacak? Finansmanın büyük bölümünün federal hükümete geçmesi bekleniyor. Bu da bazı eyaletlerde kesinti riskini beraberinde getiriyor. Raporlar, uzman açıklamaları ve sahadaki tablo aynı şeyi söylüyor. Almanya'da kadına yönelik şiddet artarken yardım sisteminin güçlendirilmesi acil bir ihtiyaç haline geldi. Bu yılda kadına yönelik şiddet raporunun açıklanmasının ardından nedenlerle değil semptomlarla mücadele geleneği sürüyor. Almanya'da her yıl kadınların uğradığı şiddetle ilgili raporlar geliyor. Bu durum toplumsal şiddetin gündelik yaşamın her alanında var olduğunu gösteriyor. Uzmanlar kadına yönelik şiddetin temelinde çocuk yaşta aile içinde öğrenilen değerler ve davranış kalıplarının yattığını belirtiyor. Çocuklar cinsiyet rollerinin ve ilişkilerdeki güç dengelerinin ilk örneklerini aileden alıyor. Erkek güçlü olmalı, kadın itaatkar olmalı gibi normlar görünmez ama güçlü şekilde nesilden nesile aktarılıyor. Evde yaşanan küçük şiddet örnekleri, sözlü baskılar veya ayrımcı davranışlar çocukların zihninde normalleşiyor ve ileride ilişkilerde tekrarlanıyor. Aile içi eğitimde eşitlik ve saygı yerine ataerkil değerlerin öne çıkarılması kadına yönelik şiddeti toplumsal olarak meşrulaştırıyor. Bu durum okullarda ve medyada verilen cinsiyet mesajlarıyla birleştiğinde erkeklerin üstün, kadınların ise korunmaya veya kontrol edilmeye muhtaç olduğu kanısını pekiştiriyor. Sonuç olarak kadınlar sadece ev içinde değil, iş hayatında, kamusal alanda ve dijital platformlarda da şiddete açık hale geliyor. Kadına yönelik şiddeti yalnızca bireysel bir suç olarak görmek eksik bir yaklaşım olur. Uzmanlara göre çözüm, cezai yaptırımların ötesine geçip aileden başlayarak toplumsal farkındalık yaratmakta yatıyor. Eşitlikçi değerlerin ailede, okulda ve medyada inşa edilmesi şiddet döngüsünü kırmanın ilk adımı olarak görülüyor. Sonuç olarak kadına yönelik şiddetle mücadele, savaş karşıtı hareketlerden bağımsız, günlük yaşamın her alanına nüfuz eden bir süreç. Savaşlar bitse bile aileden başlayan ataerkil normlar ve şiddet kültürü varlığını sürdürdüğü sürece kadınların tam güvenliği sağlanamayacak.
Zengin yoksula karşı. Bitmeyen emeklilik tartışması. Gençler mi, yaşlılar mı? Vergi ödeyenler mi, prim ödeyenler mi? Gelecek mi, geçmiş mi? Süregelen emeklilik anlaşmazlığı sahte ikilemlerin bir savaş alanına benziyor. Junge Welt'in yorumuna göre neoliberaller toplumdaki dayanışma ilkesini baltalamak için hangi argüman kullanırsa kullansınlar, bunu çekinmeden ve genellikle açıktan yapıyorlar. Pazartesi günü medyada dolaşan bir çağrı yirmi iki en iyi ekonomist tarafından yapılmış. Emeklilik paketini geri çekin. Buradaki en iyi tabiri aslında işveren yanlısı anlamına geliyor. İmzacılar arasında ekonomi danışmanları ve Bernd Raffelhüschen'le Bert Rürup gibi isimler bulunuyor. Her ikisi de özel sigorta sektörüne hizmet eden emeklilik papazları. Ortak özellikleri şimdiden oldukça cömert bir emeklilik gelirine sahip olmaları. Bu durumda ahkam kesmek kolay. Hükümetin planları özellikle de emeklilik seviyelerine getirilen yüzde kırk sekizlik sınırlama başarılı emeklilik politikasının temel ilkelerini ihlal ediyor diye homurdanıyorlar. Zira yönetenler uzun süredir ödentileri kısma konusunda başarılı. Üstelik sınır tanımıyorlar. Uluslararası karşılaştırmada haklarda neredeyse hiçbir yerde Almanya'daki kadar kesinti yapılmadı. Örneğin Avusturya'da emekliler ortalama bin dokuz yüz euro brüt, Almanya'da ise son olarak bin iki yüz elli euro civarında alıyor. Karşılığında Avusturya'daki insanlar daha yüksek prim ödemeyi kabul ediyor ve devletin sisteme yaptığı katkılar Almanya'ya göre neredeyse dört kat fazla. Ayrıca neredeyse tüm çalışan gruplar finansmana katılıyor. Ama Almanya'daki yöneticiler bunu istemiyorlar. Tam tersine zenginler ve yoksullar, işverenler ve çalışanlar arasında gerçek bir çıkar çatışması var. Bu toplumsal grupları birbirine düşürmek için uydurulan hayali bir çatışma değil. Bir sonraki emeklilik kesintisinde de kaybedecek olanların gerçek çıkar çatışması. Özellikle sendikaların emeklilik haklarını tekrar yükseltmesi gerekirken, sadece emekli maaş seviyesinin istikrarını savunması S P D'yi memnun etmekten başka bir işe yaramıyor. Sistemin koruyucusu olarak kendini pazarlayanların bunu yapması sadece bir aldatmacadan ibaret. Sızlanan üst düzey uzmanlar arasında Lars Klingbeil'in Maliye Bakanlığı Bilimsel Danışma Kurulu Başkanı Jörg Rocholl da var. O, Yasal statükonun etkisini sürdürmesinin daha iyi olacağını düşünüyor. Başka bir deyişle büyük anne torunuyla birlikte şişe toplamaya başlayana kadar her şey kendi seyrinde devam etsin. Almanya'da iş dünyasında ırkçı faşist parti A F D'ye karşı uygulanan güvenlik duvarı, Brandmauer yaklaşımı tartışma konusu oluyor. Büyük partiler hala A F D'den uzak durma politikasını sürdürüyor ancak bazı sermaye örgütleri bu çizgiyi yavaş yavaş gevşetiyor. Buna Die Familienunternehmer öncülük ediyor. Yaklaşık altı bin beş yüz aile şirketini kapsayan dernek, B M W, Merck ve Doktor Oetker gibi büyük şirketleri bünyesinde barındırıyor ve A F D'ye karşı uygulanan izolasyon politikasını terk etti. Dernek Başkanı Maria Christine Ostermann, Brandmauer'ın önce A F D milletvekillerini davet etmeme biçiminde uygulandığını ancak bu türden bir temas yasağının Ekim ayı başında derneğin ülke genelinde düzenlediği parlamento akşamıyla kaldırıldığını söyledi. Almanya'daki iş dünyasında A F D'ye karşı net bir izolasyon politikası giderek tartışmalı hale geliyor. Bazı örgütler duvarı gevşetirken siyasi partiler ise A F D'ye temkinli yaklaşma politikasını sürdürüyor. Değerli dinleyiciler, haberlerimizi Kassel'de yapılacak bir etkinlik duyurusuyla bitirelim. Yazar Erdoğan Aydın, Geçmişle Gelecek Arasında Cumhuriyet adlı yeni kitabının tanıtımının ardından Cumhuriyet'in kuruluş sürecinde demokratikleşme imkanları ve Alevi toplumunun durumu üzerine bir sunum yapacak ve katılımcıların sorularını yanıtlayacak. Etkinlik yirmi sekiz Kasım Cuma günü saat on sekiz otuzda Kurt Schumacher Straße yedi Kassel adresinde bulunan cemevinde yapılacak. Peki ne kazandırıyor bize bu tür etkinlikler? Hayli zamandır görmediğimiz arkadaşlarla karşılaşmamızı, ilişkide olduğumuz arkadaşlarla bir araya gelmemizi, yeni şeyler öğrenmemizi, çıkarken de neden sık sık buluşmadığımızı sormayı ve sorgulamayı kazandırıyor. Değerli dinleyiciler, Radyo Kassel'in hazırlayıp sunduğu Info Magazin programını dinlediniz. Yarın aynı saatte buluşuncaya kadar hoşça kalın. Her şey gönlünüzce olsun ama mutlaka merakla kalın.
yüz beş nokta sekiz Radyo Kassel.
Her gün saat on altıda bu frekansta. Yerel, bölgesel ve Türkiye haberleriyle en yakın dostunuz. Radyolarınızı her gün saat sekizde ve on altıda Radyo Kassel'e ayarlamayı unutmayınız.
Almanya'da yaşadığını mı hissetmek istiyorsun? Radyo Kassel dinleyeceksin.